Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Royal Cooking oynuyoruz. Tam olarak bu. Şimdi yeni başlayacağım. Hiç oynamadım da ama reklamlardan oynadım. Zaten reklamlardan görüp yani yükledim. Onun için oynayacağım. Çok güzel gözüküyor. Burada sanırım yeni bir dükkan almışız. Bir küçük bir köpeğimiz var. Bak burada da küçük bir kedi var. Yani küçük değil işte, normal bir kedi. Seviye 16 diyor ama ben yeni başladım. Kuzey suları diyor. Ondan sonra tamam. Bu ne? He, buradan porsiyonları şey işte, tamam anladım. Ve geçeyim oynayalım. Şimdi bunları koyuyorum. 4 tane. Bir çilek soslamalı, bunu şöyle istiyor. Ondan sonra 2 tane, bir de şunu vereyim. Ondan sonra diğeri çikolatalı ve çilekli istiyor. Veriyorum, veriyorum. Ondan sonra şunu veriyorum. Ondan sonra sade istemiş birisi. Ondan sonra bir tane daha koyacağım. Bir tanesi çilekli olsun. Bir tanesi de çikolatalı istemiş. Ondan sonra ikinize de kahvenizi veriyorum. Ondan sonra hepsini alıyorum. Sade çikolata ve çilekli ne istemişler. Niye hepsi kahve istiyor? Çilekli blueberry.
Başardık. Yok. Bana para verdi. Şimdi tekrardan oynayalım.
Evet, güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz, mükemmel. Şimdi bana para verdi gene. Bir buradan bunlardan ben bunu seçmek isterim. Şu pankekimi seçsem. Pankek seçeceğim. Yani yok, pankek değil, ben bunu seçeceğim. Yazı olarak Anur değil. Merve. Ya da Merve değil. Bir dakika. Hı. Kaydet. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel. Sanırım iş yerimiz böyle sahil kenarları gibi bir şey. Hemen koyalım, koyalım, koyalım. Evet, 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 evet.
Burada şu küçük kız Ecrin Su çobana benzemiyor mu? Ya herkes çok kahve istiyor. Ben kahve yerini büyüteceğim. Ya paralarımız olursa. Ya paramız çok artarsa. Şundan gönder. Hadi bir tane bir tane kaldı. Hadi hadi hadi. Evet. <clears throat> Bu ne? Başarı kilidi açılıyor mu? Ay yok. Bir dakika. Bir dakika. Ben şuradan param yetmedi. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.